Duvar örme, duvar örme, duvar örme, Kendini tanımak istiyorsan bizimle beraber üzüldüğün şeye bak.
İclal Hocam, bugün yine çok güzelsiniz. Hocam, insan neden güzel olmak ister?
Ya bu hikaye çok küçüklükten başlıyor. Böyle yaklaşık 4-5 yaşlarında anneyi, başlıca kadınları rol model alarak, onlarla özdeşim kurarak başlar aslında. Aynı zamanda oyuncak bebeklerle oynanılan, evcilik oynanılan, kadınlığa dair ilk taklidi gelişmelerin yaşandığı dönemdir. Aslında oradan beri gelen ilgi çekme, dikkat çekme, ön planda olma, biraz daha böyle kadınsı nüveleri ön planda tutma gibi bir kişilik eğilimimiz var mı? Yok mu? Bazı kişilikler dikkat çekmeye, ön planda olmaya daha eğilimli oluyorlar. Özellikle bu güzellik takıntısına daha fazla eğilimli oluyorlar.
Güzellik isteği sakıncalı bir şey midir?
Bence kendimizden memnun olmak için kendimizi geliştirmenin hiçbir sakıncası yokken başkalarını memnun etmek için yapılan her hamle aslında bizi benliğimizden uzaklaştırma özelliği taşıyor. Yani burada altını çizmekte fayda var. Kendimizi memnun etmek güzel bir şeyken başkalarını memnun etmeye çalışmak biraz daha kaotik bir hal alabiliyor.
Güzellik takıntısını nasıl anlarız?
Ya bu gerçekten yani bunun normu da hep göreceli olan bir şey. İlk böyle evden ayrıldığımızda okulda da genelde hemen bir yakın arkadaş edinme ya da bir gruba ait olmak için uyumlanma davranışı gerçekleştiririz. Naturamızda bu vardır, yani uyumlu olmak, çok sırıtmamak, çok dışarıda kalmamak. Bu da zaten hani beklendik ve doğal bir süreçtir. Lakin bunun böyle insanlarla uyumlanacağım diye kendi benliğinden, hatta sağlığından olma boyutu, işte çeşitli gıda takviyeleriyle, çeşitli zararlı şeylerle kilo vermek, çok böyle 5 saat 6 saat spor yapmak, her şeyin fazlası zarar dediğimiz nokta yani. Ben 6-7 saat takıntılı bir şekilde kardiyo, ağırlık çalışması yapan ve kas konusunda hassasiyeti olan insanlar gördüm. Genelde iki form karşımıza çıkar. Bir tanesi çok böyle duygu durum dalgalanması gibi. Kişi böyle güzellik konusunda aşırı bir mesai harcıyordur. Ama bir bakmışız bir ertesi günü aşırı paspal, aşırı durgun, aşırı kendinden ve hayattan kopuk bir görüntü sergileyebilir. Deriz ki ya dün bu nasıldı, bugün nasıl? Böyle bir duygu durum dalgalanması varsa orada bir soru işareti koymakta fayda olabilir. Bir diğer formu da bayağı mesai olarak buna zaman harcamak. Yani ortak gündemlerin, konuların tamamen işte zayıf olma, kaslı olma, daha gergin bir cilt, daha parlak yanaklar, Burada önemli olan kişinin gerçekten bu konuyla ilgili gereğinden fazla meşgul oluyor mu? Hani böyle geviş getirme dediğimiz takıntılı tarzda bir düşünme formu varsa, sürekli yüzüyle ilgili, bedeniyle ilgili, kaslarıyla ilgili bir planlama yapma, işte terminler verme, 3 ay sonra şöyle olacağım, 5 ay sonra böyle olacağım. Ya bu gerçekten artık kişinin başka alanlardan beslenemediğini, takılı kaldığını anlamamızı sağlayabilir.
Güzellik takıntısının sebepleri nelerdir?
Hikaye anne karnından başlayıp annesinin bebeğini ilk kucağına aldığında ona nasıl bakıyorsa, ya o gözlerdeki ışıltı başka hiçbir zaman elde edilemeyen bir şey. Ne kadar istenildiğine dair, beklenildiğine dair bir vurgu, bir kutlama, bir şükran duyulan insanın zaten kendini dış görünüşle ilgili sorgulamak gibi, yargılamak gibi meseleleri çoğunlukla olmuyor. Ama hikaye hiçbir zaman bu kadar temiz ve steril olmuyor malum. Zaten hani o doğum yapan annenin kendi meseleleri sebebiyle bebeğini bazen istemezmiş gibi hissettirdiği, çok zorlandığı, onu büyütürken yaşadığı sıkıntılar sebebiyle yorgun, mutsuz, ona baktığında sanki ondan mutsuzmuş gibi verdiği her yansıtma aslında bu güzellik takıntısının da temeli oluyor. Tabii bir de buna akran zorbalıkları, okullardaki hikayeler eklenince travmatik deneyimler, bir bakmışız yetişkinlikte sürekli nasıl daha güzel olabilirim diye uğraşan yetişkinler olmuşuz. Bir de kişilik yatkınlığı var. Bu kişilik meselesi de yaklaşık 14 yaşına kadar çoğunluğunu tamamladığımız genel olarak mizacımızla birleşen bütün bileşenlerimiz. Çünkü güzellik takıntısı denilince akla hem dış dünyadan bize baskılanan bir örüntü geliyor aklıma, hem de kişiliğimizin dinamiklerinden, bizden meseleler geliyor.
Peki bu dış dünyadan gelen etmenler nelerdir?
Özellikle bize aktarılan, olması gereken ideal kilo, ideal görüntü, ideal form aslında bir paket olarak satılmak üzere bizim önümüze verilen bir form. Bize beden algısıyla ilgili sağlıklı olan değil de zayıf olan sanki güzelmiş gibi empoze edilen bir tüketim dönemindeyiz. Dolayısıyla bu anlamda kişi eğer kendi benliğiyle ilgili çatışma yaşıyorsa bu çatışmaya kafa karıştırıcı müdahaleler geldiğinde güzellik takıntısı başlayabilir.
Sosyal medya kullanımı güzellik takıntısını tetikler mi?
Ya evet, ne yazık ki orada filtrelerle hani böyle estetikli bir görüntüye ulaşmak çok kolay oluyor. Kişinin kendinde memnun olmadığı özellikleri tek bir tuşla değiştirme konforu gerçekten böyle çekici bir hal alıyor. Çünkü güzellik aslında çekicilik, işte kadınlık, erkeklik, böyle bu meselelerle de bizi temas ettiren bir konu. Bunun bu kadar kolay ulaşılabilir olması, anında bir filtreyle zayıf olabilmemiz, Emek vermeden istediğimiz bir görüntüye ulaşabilmemiz tabii ki böyle bizi kendiliğinden içine çeken bir durum ama riskli de bir durum. Bu sefer çok içimiz boşalıyor. Tamamen dışarı yatırım yapıyoruz. İçimizi beslememiz gerektiğine dair aslında sinyaller alıyoruz kendimizi beğenmeyerek ama tam tersi yatırımı yine çeşitli müdahalelerle, sosyal medyayla, belki estetik müdahalelerle arıyoruz. Bu da açıkçası birazcık riskli bir durum. Artık böyle cerrahlar şey yapıyorlar, hani psikologlara yönlendirip önce kişilik testleri yapan cerrahlar var. Çok da hoş bulduğum bir müdahale.
Ergenlikte güzellik takıntısı normal midir?
Ergenlikte çok normal. Çünkü ergenlikte bir yere ait olmak istersin. Mutlaka işte kendini tanıtmak için kullandığın spesifik gruplar, işte ünlüler vardır. Bu böyle ergenlikle ilgili bir dönemsel bir şeydir. Eğer bir ergen kendini beğenmediği gerekçesiyle arkadaşlarından uzaklaşıyorsa, içine kapanıyorsa burada mutlaka bu sinyalleri fark etmek gerekli ve bir aile desteği, akranlarıyla tekrar bir araya gelmesiyle ilgili müdahaleler yapmakta fayda var.
Güzellik takıntım olduğunu fark edersem ne yapmalıyım?
Bazen içindeyken anlamamız çok kolay olmuyor ama kendimiz fark edersek bunu en azından ya ben niye bu kadar buna mesai harcıyorum? Neden kilomdan, yüzümden, boyumdan, saçımdan memnun değilim? Neden bunlarla mı değerli olmak zorundayım? Kılık kıyafetimle mi kendimi göstermek zorundayım? Çünkü şöyle bir durum var. Psikolojiden bağımsız kişisel gelişim alanı dış özelliklere yönelik bir vurgu yaptı. Ve insanlar başarılı olmanın sırrını tamamen dış görüntüsüyle alakalı olduğuna dair inandırıldık yani böyle bir kişisel gelişim modası vardı. Ama şimdi neyse ki gerek maneviyat gerek spiritüelciler, hani inanç ne olursa olsun biraz daha ruhsal meselelere, kendimizi bilgiyle nasıl doyurduğumuz, kendimizi sağlıklı şeylerle ya da sağlıklı bir kilonun ideal olduğuyla ilgili yavaş yavaş umut verici bakış açıları da var.
Güzellik takıntısı olan birine nasıl yardım edebiliriz?
Yalnız mı? Duygusal olarak neye ihtiyacı var? Neyin boşluğunu doldurmaya çalışıyor? Burada duygusal boşluktan kastımız nitelikli, derin ilişkiler. Ne oluyor hayatında diye insanlar bu anlamda birbirlerine, sevdiklerine yardım edebilirler.
Hocam, diyelim ki beraber bir toplantıya katılacağız ve geç kaldık. Ama ben hala ayna karşısından ayrılamıyorum. Bana ne söylerdiniz?
<laughs> Geç kalırsak bundan daha kötü bir mesaj vermiş olabiliriz. Vaktinde gitmemiz gerekiyor deyip herhalde davet ederdim.
O zaman geç kalmak güzelliğin bir parçasıdır diyebilir miyiz?
Geç kalmak başarısız olmaya dair, hani başarıyı hak etmediğimize dair ya da orada erdemli görünmeyi hak etmediğimize dair bilinç dışı bir mesaj olabilir. Çok derinde ve temelde değersizlik duyguları varsa kendimizi değerli ve kıymetli hissedeceğimiz durumdan utana sıkıla, geç kalmış bir şekilde gireceğimiz duruma itiyor olabiliriz belki de.